Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, konuşacağımız, incelemeye tabi tutacağımız hissemiz ŞİŞECAM olacak. Borsamızın güzide firmalarından biri olan Şişecam'ı hemen incelemeye koyuyoruz. ŞİŞECAM hissemiz son kapanış fiyatımız on üç doksan iki olarak gerçekleşmiş. Halka açıklık oranımız yüzde kırk dokuzda, son bir yılda yüzde seksen gibi harika bir getiri e, yakalamış firmamız. Temettü verimiz yüzde birde genel tarihsel ortalamasının biraz altında seyrediyor ama onun daha detaylı e, kırılımına, daha detaylı bilgisine birazdan geçeriz. Şirketimiz yüzde elli altılık bir net kar büyümesi sağlamış. Yıllık net kar marjımız yüzde on yedi nokta kırk altı, fiyat kazanç oranımız ise sekiz seksen bir gibi ucuz diye ifade edebileceğimiz bir oranla işlem görüyor. Şirketimizin ödenmiş sermayesi üç milyar altmış üç milyon lira. Şirketimiz son üç ayda yüzde altmış altı, son altı ayda yüzde seksen altı ve son yıl, bir yılda ise yüzde seksen gibi bir getiri sağlamış. BIST yüz endeksine göre ise e, reel olarak yüzde otuz sekiz nokta doksan yedi gibi bir e, getiri sağlamış. Bu anlamda şirketimizin son bir yıldaki yüzde seksen getirisi e, aslında pek çok e, yatırım aracına göre aslında gayet makul, güzel bir getiri. Şirketimizin piyasa değeri kırk iki milyar Türk lirası, e, dolar cinsinden baktığımızda üç nokta bir milyar dolarlık bir e, piyasa değerine sahip. Günlük ortalama işlem hacmi ise bir nokta sekiz milyar lira. Şirketimizin temel analizlerini, verilerini incelemeye geçtiğimizde ise fiyat kazanç oranımız dediğimiz gibi sekiz seksen bir gibi gayet makul bir seviyede. Fiyat piyasa değeri bölü defter değeri rasyomuz da bir elli sekiz gibi yine nispeten ucuz diyebileceğimiz bir seviyede. Şirketimizin bir nokta elli sekiz gibi hisse başına bir karlılığı söz konusu. Yıllık net karımız, net kar marjımız yüzde on yedi, FAVÖK marjımız yıllıkta yüzde yirmi dokuz. Hemen şirketimizin esasen nasıl bir büyüme, nasıl bir iştah içerisinde olduğunu e, mali verilerinden inceleyelim. Yıllıklandırılmış net satış rakamımız arkadaşlar iki bin on sekiz birinci çeyrek sonunda on bir nokta yedi milyar liradan son e, iki bin yirmi birin üçüncü çeyrek sonu itibariyle yirmi yedi nokta yedi milyar liraya gelmiş. Yani en az iki buçuk katlık burada bir artış görüyoruz. Yine benzer bir şekilde FAVÖK rakamımıza baktığımızda ise yıllıklandırılmış FAVÖK rakamımız iki buçuk milyar liradan altı nokta yedi milyar liraya gelmiş. Burada da yine gayet paralel bir büyüme söz konusu. Neredeyse üç kata yaklaşmış. En önemli bizim için kalemlerden biri olan yıllıklandırılmış net kar rakamımıza baktığımızda ise bir nokta iki milyar liradan zaman içerisinde dalgalanan bir seyirle ilerlese de son dört beş çeyrektir yükselen bir ivmeyle yıllıklandırılmış net kar rakamımız dört nokta sekiz milyar liraya gelmiş. Benzer bir süreç içerisinde şirketimizin net borç rakamını incelediğimizde iki nokta altı milyar olan net borcumuzun şu anda üç nokta yedi milyar lira seviyesinde olduğunu görüyoruz. Şirket bu anlamda borç yönetme konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayan bir firma konumunda.
Şirketimizin zaman içerisinde brüt kar marjını, yıllıklandırılmış brüt kar marjını yüzde otuz birlerden yüzde otuz dörtlere geldiğini e, şahitlik ediyoruz. Burada tabii çok büyük bir iyileşmeden bahsedilemez ama e, paralel yatay seviyede e, ilerlemiş genel olarak yıllar içerisinde ortalamasını yüzde otuz iki diyebiliriz. E, burada bizim için yıllıklandırılmış FAVÖK marjı yüzde yirmi birden yüzde yirmi dörde kadar gelmiş son çeyrekte. Burada da ortalamamızın yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki gibi bir oranda olduğunu ifade edebiliriz. Asıl en önemli noktalardan bir tanesi ise yıllıklandırılmış net kar marjımız. Bakın yüzde onlarda olan yıllıklandırılmış net kar marjımız zaman içerisinde bir dönem yüzde on dörtün üzerine atsa da yüzde onlarda kaldıktan sonra son dört çeyrekte yüzde on, yüzde on üç nokta elli sekize ve daha sonrasında ise yüzde on yedi nokta iki ve yüzde on yedi nokta dörde kadar çıkmış. Çok, çok olumlu bir durum. Yani yıllı dönem içerisinde, zaman içerisinde şirketimizin net kar, yıllıklandırılmış net kar marjının yükseldiğine şahitlik ediyoruz. Net borç bölü FAVÖK rasyomuz ise sıfır nokta elli altı gibi aslında son dört yılın büyük seviyesinde. Bu da şirketimizin yükselen FAVÖK rakamının burada çok büyük etkisi olduğunu görüyoruz. Zaten yıllar içerisinde daha çok da büyük bir artış göstermeyen bir net borç rakamı var ama bu da çok gayet yönetilebilir seviyelerde olduğu için şirket için hiçbir risk oluşturmuyor. Şirketimizle ilgili incelememize devam ettiğimizde arkadaşlar dört nokta elli yedilerde olan hissemizin iki bin yirmi bir üçüncü çeyrek sonunda sekiz nokta on dokuzlara geldi. Şu andaki cari rakamı yüzde on üç nokta doksan gibi bir rakam. on üç nokta doksan iki idi. Gayet güzel bir getiri sağlamış. Fiyat kazanç oranımız da bakın daima çoğu dönemlerde hep yüzde altı, yüzde yedi, işte son çeyrekte ee, yine yüzde sekiz nokta sekiz ile e, işlem görüyor fiyat kazanç oranı son kapanış gününe göre. Yine piyasa değeri bölü defter değeri rasyonumuza baktığımızda ise hep bir ve birin altında işlem gördüğünü görüyoruz. Net kar marjımızın burada hisse başına temettünün çok pardon, yıllar içerisinde yine benzer seviyede aslında kaldığını görüyoruz. Temettü verimliliğimizin de yüzde ikiler, yüzde üçler derken son dönem itibariyle de yüzde bire işaret ediyor net e, temettü verimliliği rakamımız. Burada tabii yine zaman içerisinde aslında baktığımız önemli rasyolardan biri olan alacak tahsil süresinin yetmiş bir günler ortalamasında hep seyrettiğini şahitlik ediyoruz. Son iki çeyrekte yetmişin altına çekilmiş bir alacak tahsil süresi görüyoruz. altmış sekiz günlere çekilmiş. Bunu olumlu buluyoruz ama burada tabii ki çok büyük süper bir iyileşme durumu söz konusu değil ama şirket için gayet yine yönetilebilir durumlar. Borç ödeme süresine geldiğimizde ise yıllar içerisinde yüzde yedi günler ortalamasını burada şahitlik ediyoruz. Stok tutma süremizin de ortalama yüz gün olduğunu söylersek, herhalde yüz yüz beş gün olduğunu söylersek tam bir bilgi vermiş oluruz sizlere.
Aslında Şişecam'la alakalı neden beğendiğimizi, neden Şişecam'la ilgili gerçekten de firmanın gelecek vaat ettiğini aslında en önemli kısımları. Yine e, iş yatırımının hazırlamış olduğu bir e, raporumuzda şirketimizin defansif iş modeli ve döviz bazlı gelir akışı. Çünkü Şişecam'ın ürünlerinin tamamı döviz endeksli. Yani döviz ne kadar artarsa Şişecam'ın cirosu o kadar artar. Ürün kapasite anlamında hiçbir artışı olmamış olsa idi bile sadece dövizdeki dövizin artışından sebep cirosunu kat ve kat arttırmış olacaktı. Yine yeni yatırımlarını destekleyecek düşük kaldıraçlı güçlü bilançosu. Düşük kaldıraçlıdan kasıt nedir? Az önce aslında bahsetmiş olduğumuz olay. Şirketin net borç bölü FAVÖK rasyosu sıfır nokta elli ikide. Şirketin öz sermayesi e, o kadar güçlü ki e, finansal borçlar tüm aktif pasif içerisinde çok da bir yer tutmuyor. Uzun döviz pozisyonunda ve sürdürülebilir temettü dağıtım politikasını beğeniyoruz diye iş yatırım bir not düşmüş. Şirketimiz hemen her yıl temettü veren bir şirket. Elbette ki yüzde beş yüzde on temettü verimliliğinde seviyelerinde değil ama e, büyüme odaklı olan, sürekli yatırım yapan, bu mantıkla yaklaşan bir şirket içinde ortalama yıllık yüzde iki yüzde üçlük bir rakamlarda gayet makul sayılır. Ve asıl önemli kısmı bunların yanı sıra denmiş cazip değerlemesi ve iki bin yirmi üç ikinci yarı yılında faaliyete geçecek olan Ankara ve Kırklareli ilave yeni düz cam kapasitesi, yine iki bin yirmi üçün ikinci yarı yılında devreye girecek olan Eskişehir cam ambalaj kapasite artırımı, Macaristan'da iki bin yirmi dörtte faaliyete geçecek cam ambalaj segmentindeki yeni yatırım ve en önemlisi iki bin yirmi altıda Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyete geçmesi beklenen doğal soda külü yatırımı. Aslında bu doğal soda, soda külü yatırımı e, şirketi ilave olarak daha fazla beğenmemize sebep olan en önemli kriter olduğunu net bir şekilde ifade ederim. Şişecam'la ilgili e, yine hazırlanmış olan bir tahmini gelir tablomuz var burada. iki bin yirmi yılını yirmi bir milyar Türk lirasıyla kapatmış satış geliriyle. Bu yıl otuz iki milyar bekleniyor. Bakın iki bin yirmi ikideki satış geliri beklentisi altmış bir milyar, iki bin yirmi üçte yetmiş iki milyar lira. Yani önümüzdeki yıl bu yıla göre neredeyse iki kat gibi bir artış bekleniyor. Ertesi yılda yine yüzde yirmi gibi bir büyüme bekleniyor. Şirketimizin burası aslında çok daha yine önemli noktalardan bir tanesi. FAVÖK rakamımızın yedi buçuk milyar lirayken önümüzdeki yıl on üç nokta yediye, daha sonraki yıl ise on yedi milyar liraya çıkması bekleniyor.
Net kar rakamımız bu yıl sekiz nokta dokuz ile önümüzdeki yıl altı nokta dokuza düşmesi bekleniyor ve sonraki yıl yedi nokta sekize düş-, bu yıla göre düşmesi fakat iki bin yirmi ikiye göre artış göstermesi bekleniyor. Tabii ki burada bunun en büyük sebebi ne? Şirketin Amerika'da yapmış olduğu yatırım. Bakın şirketin net finansman gider rakamını görüyorsunuz. bir nokta sekiz milyar lira tahmin edilmiş iki bin yirmi iki için, iki bin yirmi üç için de iki nokta yedi milyar lira. Şimdi bir şirket, yatırım yapan bir şirket için bunu kar olarak yatırımlarını geri dönüştürümünü, geri, geri dönüşümünü çok sağlıklı bir şekilde yapıyorsa esasen bakın şuradaki net finansman gider rakamları tamamen gelip geçicidir. Niye? Şirketimiz yatırımlarını tamamladığında, borçlarını kapattığında, hiç finansman gideri ödemediği senaryoda, hiç finansman gideri ödemediği senaryoda bakın iki nokta yedi milyar liralık bir finansman giderine artık katlanmayacak demek. Bu iki nokta yedi milyar lirayı olduğu gibi net kar rakamına çok rahat bir şekilde ekleyebiliriz. Bizim için burada en önemli olan rakam F A V Ö K rakamı. Bakın büyümesi gerçekten harikulade ki şirket iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarında Amerika'daki yatırımlar da tamamlanıp tamamen devreye girdiğinde bambaşka bilançolar izliyor olacağız şirketle. Şirketimizin yine bir e, bilançosu, tahmini bilançosu hazırlanmış. Burada dönem varlıklarımızın bu yıl yirmi yedi milyar, önümüzdeki yıl kırk yedi milyar lirayla, daha sonra takip eden yılda ise elli iki milyar lirayla kapatacağı öngörülüyor. Burada bizim en dikkat çeken kalemimiz maddi duran varlıklarımız, bakın on altı milyar lirayken geçen yıl sonunda bu yıl yirmi üç buçuk milyar liraya, önümüzdeki yıl kırk iki nokta altı milyar liraya ve sonraki yıl elli sekiz nokta yedi milyar liraya çıkması bekleniyor. Şirketin bakın büyüme trendi, büyüme ivmesi, yani yatırımlarının göz-, e, izlediği kalemdeki artış gerçekten harikulade. Yine finansal kısa vadeli finansal borçlarımız hemen hemen hep yatay kalsa da uzun vadeli finansal borçlarımız yapmış olduğum yat-, yapmış olduğumuz yatırımlara paralel olarak haliyle bu yıl on üç nokta yetmiş beş milyar lirayla, önümüzdeki yıl otuz milyar lira ve daha sonraki yıl ise kırk bir milyar liraya yükselmesi bekleniyor finansal borçların. Az önceki bu finansman giderinde yüksek hesaplanmasındaki tabii ki en büyük sebep haliyle bu artan finansman, finansal borçlar kaleminden dolayı. Şimdi şirketimizin öz kaynaklar rakamına baktığımızda ise bu yıl otuz dört milyar lira ile önümüzdeki yıl elli bir milyar ve daha sonraki yıl ise altmış milyar lira ile, e, kapatması bekleniyor. Bizim Şişecam'la ilgili aslında en çok, e, beğendiğimiz ve dediğim gibi bu şey yaptığımız nokta şirketimiz özellikle Amerika'daki satın alma ve birleşme süreçleri tamamlandığında, yatırımlar devreye girdiğinde, gerek Türkiye'deki gerek işte Avrupa'da Macaristan'daki yatırımı gerekse de Amerika'daki asıl, asıl yatırım hikayesi orası. E, soda külü, e, yatırımı ve şirket, e, yatırımı tamamlandığında, e, gerçekten şirketimizle ilgili çok anormal kar rakamları bugünün çok çok üzerinde. Buradan bir fiyat vermek gerçekten çok yanıltıcı olur ama, e, bugüne göre önümüzdeki, bugün iki bin yirmi iki yılındayız, iki bin yirmi altı yılında tüm süreçler tamamlandığında bugünkü cari fiyatlarla en kötü elli Türk lirası, elli altmış Türk lirası aralığında gelmesi için, gelmemesi için hiçbir engel yok şirketimizin önünde. Gayet emin adımlarla ilerleyen, ne yaptığını bilen bir yönetim, her yıl düzenli olarak temettü dağıtan, yatırımlarla sürekli büyüme iştahında olan, gerçekten harikulade yatırım yapılası bir şirket. Bu sebeple e, hisseyi beğeniyor, takip ediyor ve yakından inceliyoruz. Yine bizlere zaman ayırdığınız için, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda en kısa sürede tekrar görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın.